33 THT 33.
Fatih Çıkıyorum, tamam mı?
Mami.
Yanlış diyor.
Lan Mami'nin kardeşi.
Size kolay
Herkes mikrofonu kapat bir.
Lan Mami'nin kardeşi.
Herkesin mikrofonu kapat.
Geldin mi odaya?
O odada attı geliyor.
Mami'nin kardeşi gel odaya, ben bota bırakacağım artık.
Fatih.
Ne oldu?
Şu herkesin mikrini bir kapat da şarkı dinleyin.
Ya oğlum adamların micini niye kapattın?
Ya bir şey olursa açarım.
Hadi sen micini kapatsan sen öyle durabilir misin? Bir de ya gerek yok ya.
Lan şarkı açacağım, şarkı şarkı.
Açayım mı?
Susun susun, ikinci atlayıcı gelsin bir odaya.
Geliyorum.
İzleyiciye girmiş hanımlar.
Helalimsin kim? İzleyiciden çık. Fatih ben şarkı açıyorum, hadi bottayım.
Bekle, ikinci atlayıcı gelsin hele.
Çabuk aç.
Mami'nin kardeşi geldin mi gelmedin mi?
User was moved out of your channel. Left your channel.
Mami'nin kardeşi.
User joined your channel.
Fatih.
Ne?
User was moved to your channel.
Bu Engin kim?
Engin GG mi?
He?
Burada buradan kalıcı adam, sen rahat ol, kafanıza göre takılmayın siz. Şey adını sen söyle.
Odanın şifresini alabilir miyim ya? Bir zahmet bak bir saatten beri
33 THT 33 lan yarım saat hani şurayı söylüyor lan.
Ya KurşunAsker o da 353 33 THT 50 kere sordunuz, biz 50 kere de söyledik, daha da odanın şifresini.
Oğuzhan. Oğuzhan.